Mutfağa Dair kanalına hoş geldiniz. Bugün bir patatesten hazırlayabileceğiniz çok pratik bir tarifim var. Patatesi soyup ve küp küp doğrayın. Tam içerisine 3 yemek kaşığı sıvı yağını alıp ısıtıyorum. Isınan yağın üzerine doğramış olduğum patatesleri ilave ediyorum. Herkesin çok seveceği harika bir tarif oluyor. Genelde bu tarifi herkes biliyor. Ben bugün bilmeyenler için sonra kolay bir tarif hazırlamak istedim. Bu şekilde hafif soteleyelim. Kapağını kapatalım ve 5 dakika kısık ateşte biraz yumuşayana kadar pişirelim. Çayınız demlenmeden hazır olan harika kolay tariflerden bir tanesidir. Arada bu şekilde karıştıralım. Üzerine çok az tuz serpiştiriyorum. Ve karıştırmayı ihmal etmiyorum, yoksa eşit olarak pişmezler. Tekrar kapağını kapattım. Kısık ateşte 3 dakika daha pişirdim. Patateslerim pişti. Rengi dönmeye başladı. 2 tane yumurta kullanacağım. Çok az tuz serpiştirdim üzerine ve güzelce çırptım. Patatesleri düzeltin. Çırpmış olduğunuz yumurtayı üzerine dökün. Dağıtalım her tarafına. Bir spatula ile bu şekilde aralarını hafifçe açın. Artık kapağını kapatmayın. Bu şekilde kalması yeterli olacaktır. Arzuya göre üzerine çok az kaşar rendesi serpiştirebilirsiniz. Az veya çok tercih sizin. Çok az pul biber ve kekik. Artık ocaktan alabilirsiniz. Yeteri kadar pişti. Kıvamı, tadı şahane. Az malzemeyle çok doyurucu bir tarif oldu. İsterseniz içerisine sucuk, biber, soğan da ilave edebilirsiniz. Ama en sade haliyle bile çok lezzetli. Tarifimin sonuna geldim. Deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.